Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Bugün kızımın elinden pasta yiyeceğiz. <clears throat> Çok pardon. Pasta yiyeceğiz inşallah. Pasta pandispanyasını aldı. Üzerine krem şanti sürdü. Şimdi süslemesini yapıyor. Önce tabii ki sütle ıslattı pandispanyasını biraz. Şimdi de içerisini, pastanın içini muzla süslüyor. Şöyle süslerimiz var arkadaşlar. Doldur. Şöyle bir sıra muz diziyor. Ben de bekliyorum bakalım nasıl bir şey olacak diye. Ben de dedim çekim yapayım, bu fırsatı kaçırmayayım. Kızım bakalım nasıl pasta yapacak. Hep birlikte göreceğiz. Alt tabanını, orta tabanını krem şanti, muz. Şimdi şöyle süslemeli şeyler var onlardan. Bir de damla çikolata.
Aynı zamanda içine de dökeceğiz, üstüne de dökeceğiz.
Tabii ki. Damla çikolata. İçerisine böyle damla çikolataları gezdirdi.
Üstüne de dökeceğiz, içini çok tutmayayım.
Tabii. Evet, şimdi pastamızın üst kısmını sütle ıslatmış mıydın?
Islatacağım şimdi.
İç kısmını.
İçine şey yaptım. Hayır, içine.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın üst kısmını, pandispanyamızın üst kısmını sütle ıslatıyor kızım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir pasta çıkacak şimdi ortaya bakalım. Evet.
İyice ıslattı. Sütle.
Süt ve şeker.
Süt ve şeker var içerisinde. Tamamdır. Hepsini kullanmana gerek yoktur. Şimdi pastamızın üst tabanını krem şanti ile kapatıyoruz. Çikolatalı krem şanti. Üzerine güzelce kapatıyoruz. Kenarlarına sürüyoruz pastamızı. Evet. Kenarlarını da kapatıyoruz. Evet. Artık pastaneden pasta almaya son. Kızçemin elinden pasta yiyeceğiz. Kenar. Düzle. Dümdüz yapayım üstünü. Birazdan da süslemeye geçeceğiz arkadaşlar. Bitirmen şart değil. Bitirmen şart değil. Kenarlarını öyle.
Evet, şimdi muzla süslüyoruz arkadaşlar. Güzel. Görsel olsun. Aralıklarla yap. Aralarına doğru şunlardan. Evet arkadaşlar, pastamız nefis görünüyor. Boş olan yerlere. Bakar mısınız bu güzelliğe arkadaşlar? Boşlukları da. Harika bir pasta oldu. Pastamızı biraz sonra dinlenmeye götüreceğiz. Biraz da tabii ki çikolatasız olur mu? Çikolata, damla çikolatalı. Harika oldu arkadaşlar. Hepsini. Bu pasta yenmez mi? Arkadaşlar pastamız gördüğünüz gibi böyle oldu. Evde pasta yapımı. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz pastamızı. Sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, bizim pastamız oldu. Pastamızı şimdi servis yaptık bile. Yarısını yedik bile. Şimdi ben sizin için tekrar bir tabağa koyup çekeceğim. Arkadaşlar bizim pastamız böyle oldu. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Şöyle muzlu, damla çikolatalı, şöyle Yani ben çekim yapana kadar arkadaşlar yarısı bitmiş bile yani. Ki o kadar güzel olmuş diyeyim yani. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.